Herkese merhabalar. Kurban Bayramı'nın son gününde de yine hiç ara vermeden yorumladığım gibi sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bugün de. Bu falımız genel bir fal arkadaşlar. Bir şekilde karşınıza çıktıysa size özel olarak dinleyebilirsiniz. Burçların da 16 ve 30 Haziran arası kahve fallarında dün Koç burcuyla başladım. Bugün de Boğa burcuyla devam edeceğim. Burcunuz Boğa ise kaçırmayın. Yetişirse eğer ikizleri de bugün bakacağım arkadaşlar ama söz vermeyin, müsaitlik durumuma göre bakıyorum. Ayrıca dün üyelere özel kahve ve tarot falı yorumlamıştım. Katıl butonuna tıklayarak sizler de ekstra videolara erişebilirsiniz. Üye olduysanız fakat dünkü videomu izlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. Bitiş ekranında paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmak için abone olabilirsiniz. <clears throat> Abonelikler ücretsiz tabii ki. Üyelikler ücretli ama ücretsiz olarak abone olarak da takipte kalabilirsiniz. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve şöyle hemen fincanınızı açtım. Evet, bu arada şunu söyleyeyim. Fincanı açarken de gördüğüm detayları tabii ki paylaşmak istiyorum. Fincanı açarken bir anda her yere dağılan o gözyaşları ama şöyle söyleyeyim, güzel anlamda dağılan gözyaşları bu anlamda şunu gösteriyor. Evet, kendinizi duygusal hissedebilirsiniz ama güzel anlamda duygulanmak. Yani sizi duygulandıracak güzel gelişmeler, heyecanlandıracak durumlar. Yani ne bileyim, mesela hamile olduğunuzu öğrenmek de bir duygulanmaktır değil mi? Olumlu anlamda kendinizi daha duygusal hissedersiniz. Böyle her şeye bir daha duygusal tepki vermek, sevinmek. Ama kötü bir şey olduğunda da duygusal hissedebilirsiniz. Burada güzel durumlardan kaynaklı güzel duyguların yoğun olması. Yani duygusal hissetmenin size negatif bir etkisi olmayacak. Bunu belirtmek istiyorum. Evet. Şimdi bir sınır çektiniz mi arkadaşlar çevrenize? Şöyle sanki bir halka gibi düşünün. Burası benim sınırım. Burayı kimse ihlal etmesin. Ben bir kafamı dinleyeceğim. Ben bu sınırlar içinde bir kendimi toplayacağım tarzı. Bu tarz bir şeyler yapıyorsunuz sanki arkadaşlar. <clears throat> Bir de bak, birden fazla A ve Y harfleri arkadaşlar. Hem Adana'nın A'sı hem de Yozgat'ın Y'si. Adında ya da soyadında bu harflerden bulunan. Belki birisi adında birisi soyadında bulunuyor, bilmiyorum ama böyle bir kişiyle bir haberleşmeniz var. Ve bu haberleşmeden doğan bir sevinç gibi, yani güzel, aydınlık, pozitif bir haberleşmeden bahsediyor. Evet. Bazı, ya şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, şimdi bunu yanlış anlamayın. İç huzurunuzda eksik bir şey var ama nasıl desem, yani bunun var olan olaylarla alakası yok.
Şey mi acaba gerçekten çok eskilerde hep bir huzursuz ortama alıştıysanız huzurlu ortam size yabancı gelebilir. Bu yüzden de her an huzursuzluk çıkabilirmiş gibi tam anlamıyla huzura adapte olamamak ve mutluyken bile tetikte olma hali olabilir. Çünkü burada iç huzurunuzun tam anlamıyla olmaması sizi huzursuz eden bir şeylerin olduğundan kaynaklanmıyor. Sizi huzursuz eden bir şeyler olabilirmiş hissinden kaynaklanıyor. Lütfen bu durumu çözün arkadaşlar. Niçin böyle hissediyorsanız. Çünkü böyle bir şey çok net görünüyor. <clears throat> Şimdi para bulmuş gibisiniz. Tabii ki de yerde para bulacaksınız demiyor falınız ama sürpriz bir para gelişi veya umudu kestiğiniz bir yerden veya birinden olabilir. İşte borç verdim ama alamam dediğiniz bir şeyin gelişi benzeri bir şey de olabilir. Sanki böyle bir şey var. Evet. Şey var arkadaşlar, nasıl desem, herkesle anladığı dilden konuştuğunuz bir dönem. Yani şöyle diyor, ben böyle bir insanım ve herkese böyle davranıyorum değil de bu kişiyle böyle konuşmak lazım. O bundan anlar. Ya da onunla böyle iletişim sürdürüyor. Mesela size belirsiz davranan birine sizin de belirsiz davranmanız. Size çok iyi davranan birine çok iyi davranırken size kötü davranan birine de soğuk davranmanız gibi olabilir. Yani burada ben böyleyim, herkese böyle davranırım değil de hayır sen bunu hak ediyorsun, böyle davranıyorum, o bunu hak ediyor, böyle davranıyorum gibi bir durum söz konusu. Burada mantıklı buluyorum ben tavrınızı. Burada bir suratınızı ekşitmişsiniz arkadaşlar. Mecburi bir birilerine katlanma halini gösteriyor bu da. Yani hani geldim mecburum, ne yapayım şimdilik çekeceğim gibi böyle bir süre böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, ruhunuz sanki şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar da ruhunuz bedeninizi terk ediyor sanki. Şimdi böyle deyince yanlış anlaşılmasın. Tabii ki ölümden bahsetmiyorum. Burada ruhunuz sanki özgürlüğünü ilan ediyor. Diyor ki size rağmen yapmak istedikleri şeylere hızlıca adapte oluyor. Diyeceksiniz ki hayır ya ben bunu doğru bulmuyorum. Ben böyle yapmak istiyorum ama niye bir şeyler beni bu noktaya getiriyor? İşte diyor siz her ne kadar işte atıyorum geleneklere, normlara, kurallara uyum sağlamak isteseniz de ruhunuzdaki o isyan bayrakları çekilmiş bir yanınız var ve o diyor başka yere gitmek istiyor. Belki diyor siz mesela burada kalmaya devam ediyorsunuz ama ruhunuz başka diyarlara göç etmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu da sizi de peşinden sürükleyeceğini gösterir olumlu anlamda. Gerçekten. Kısaca aslında kalbinin götürdüğü yere git derler ya, hani onun şey hali gibi, soyut biçimi gibi böyle peşinden gideceksiniz. <clears throat> Bir liste çıkartmışsınız. Yapılacaklarınız için sanki böyle kararlı bir duruşu, yapılacaklar listesi gibi düşünün arkadaşlar. Sırayla hepsini yapacağım diyorsunuz. Belki de yaz aylarının gelmesi bu noktada size hem bir enerji, hem bir moral, hem de bir istek, arzu, umut vermiş olabilir. Bunun etkisi sanıyorum. Bundan kaynaklı. Konfetiler yağıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir ortama gireceksiniz. Kalabalık değil ama. Kalabalık değil, daha az kişiyle kutlanan bir şey, bir olay, bir durum olabilir. Arkadaşlar bir de iki kişi oturduğu yerden her şeyinizi konuşuyor. Bak ama her şeyinizi. Bu iki kişi kim bilmiyorum. Bak akrabanız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Ama bir şeyleriniz bu kişilere tuhaf mı geliyor? Ya da aslında istediği kadar tuhaf gelsin, bir kıskançlığı da gösterir. Bu kadar her şeyinizi konuşuyor olmaları, evet bu iki kişi kimse sizi fena halde kıskanıyor der. Evet. Burada balon gibi şişmiş böyle. Ama sönecek. Bak şimdi balon gibi şişmesinin nedeni şu. İlk etapta sizi gerçekten etkilemiş diyor ama şimdi etkisi balon gibi sönüyor. Şey gibi bir şeyi bazen ilk duyduğunuzda çok büyük tepki verirsiniz de sonra da dersiniz ya, yok ya buna mı şey yapacağım, benim için negatif bir durumu olamaz. Etkisi olamaz. Ya da bu bunu kastediyordur gibi. Yani aslında mesela birinin blöf yapması ama bunu sizi ilk etapta korkutup daha sonra bunun blöf olduğunu anlamanız gibi. Bir şeyden artık korkmamaya, çekinmemeye başlamak gibi bir durumunuz, bir tavrınız olacak. Ve devam edelim şöyle tabağınızla da. Evet, iyice aksın bakalım. Evet. Elinizle bir yere işaret ediyorsunuz arkadaşlar. Bu ara gerçekten sevdiğiniz kişilere daha fazla yol gösterici olacaksınız. Yani şöyle bir derdiniz yok. Ben bir çığır açayım da herkes beni takip etsin de herkese doğruyu göstereyim gibi bir niyetiniz yok. Ama sevdiğim insanlara hani şey olsun, yani onlar açısından benim bir onlara hayatına dokunduğum bir yer olsun gibi bir şey aslında. Onlara dokunabilmek böyle bir şey. Evet, gözlerinizi şaşı yapmışsınız arkadaşlar. Bu şaşırmayı gösterir. Bir taraftan şunu da gösterir. Çocuksu yanınız ortaya çıkacak. Birincisi bu. Biraz daha kendinizi şımartmak ya da ne bileyim daha eğlenmek, sizi güldürecek şeylere yönelmek gibi bir durumunuz olacak. Bir taraftan da bazı olaylara ne tepki vereceğinizi şaşırıp daha böyle tepkisiz kalmak gibi diyeyim aslında. Kendi içinizde <clears throat> böyle bir durum yaşayacaksınız.
Bir kadın var burada. Bu kadın size özel bir şeyler anlatacak arkadaşlar. Belki bir sırrı olabilir mesela. Bu anlamda evet, yani bu kişiyi bir şey yapın. Yani bilmiyorum, özel bir şeyler anlatmasından söz ediyor. Onu belirteyim. İçinizde su serpecek bir durum arkadaşlar. Endişelerinizi silip atacak resmen. Oh diyeceksiniz. Oh rahatladım. Hani bazen vardır ya, ben bu sıkıntıyı nasıl çözeceğim? Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Ama öyle bir olur ki bir şeyler, oh be artık rahatladım, sonunda çözüldü, ben ne yapılacak, ne edilecek derken çözüldü gibi bir durum. Bunun etkisi bu. Birinin aklındaki imajınız çok güzel bir yönde değişiyor arkadaşlar. Negatiften pozitife bir evrim geçiriyor adeta. Yani diyor ki sizinle ilgili belki ön yargısı vardı. Belki de bir şeyden doğan bir olumsuzluk ya da bir soğukluk olmuştu. Giderek size kendine yakın hissetmek gibi bir durum. Kimin hafızasındaki o aklındaki düşünceniz değişiyor bilmiyorum ama değişiyor. Ve sizinle ilgili güzel ve olumlu düşüncelere geliyor kimse bu kişi. Öyle diyeyim. Çok büyük bir fırsat çıkacak karşınıza. Neden öyle diyorum? Çünkü kabak gibi ortada arkadaşlar. Şimdi bazı fırsatlar daha gizlidir. Görmemiz, bizim araştırmamız, bulmamız, anlamamız ve fark etmemiz gerekir. Ama hayır, bu baya baya ortada. Ben buradayım diyor. İşte fark et diyor, gör diyor. İşte o yüzden sizin de göreceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Görmemeniz mümkün değil zaten ama değerlendireceksiniz yani. Hemen olmayabilir ama birkaç hafta içerisinde böyle büyük bir fırsat, özellikle kariyer, eğitim, iş, para, bu konularda, daha somut konularda sunulacak bir fırsattan bahseder. Evet. Burada eğilmiş birilerine bağırıyorsunuz ama aydınlıksınız. Bağırmak burada normalde aydınlık bir eylem değildir arkadaşlar. Çünkü negatif bir enerjiyi çağrıştırır. Pozitif olması, aydınlık olması ne demek? Demek ki sizi rahatlatacak. Demek ki içinizde tuttuğunuz bir şeyler dışarı çıkacak ki bir rahatlamanın sonucu olarak yaşayacağınız bir temizlenme duygusu. Evet. Bir de arkadaşlar bu ara eliniz ya da ayağınızda böyle bir yara, ne bileyim bir yere vurma, burkma bir şey oldu mu? Dikkat edin diyor. Hem ele hem ayağa benziyor. Tam çözemedim arkadaşlar ama sonuç olarak benzer uzuvlardır. Buralara dikkat edin. Yoksa da olabilir. Ciltle ilgili bir sorun olabilir ya da işte tahriş, burkulma diyorum ya, bir zarar gelme, yanma gibi. Oralara lütfen dikkat edin. Çok ciddi bir şey yok ama bu ara böyle olabilir. Evet. Bak burada bir de ayı görseli ama o kadar sevimli ki arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir anda birinin üstünüzdeki manevi desteğini hissedeceksiniz. Ben yanındayım, merak etme, endişelenme. Ben seni korurum, ben senin yanında olurum gibi bir şey. Bu sanıyorum son zamanlarda çok alışık olduğunuz bir şey değil. Belki arkadaş, dost çevrenizde hani gerçek tam olarak arkadaş olan çok az kişiyi görmenin verdiği bir etki de olabilir. Ama bu kişi bunu size hissettirecek.
Öyle diyeyim. Evet, hane içinizde kendinize belli başlı alanlar oluşturacaksınız. Normalde de var mı bilmiyorum ama şey gibi düşünün. Bir odaya girip mesela her zihninizi boşaltmak istediğinizde kendi odanıza çekilip bir atıyorum kulaklıkla bir yarım saat müzik dinleyip bir şeyleri düşünüp deşarj olup çıkmak gibi. Kendinizi bir yerlere böyle atıp ya da balkona çıkıp, anlatabiliyor muyum? Yani ne demek istediğimi, burada böyle bir şey var. Kendi kendini deşarj etmek. Sanki artık kendi dilinizden anlar duruma gelmişsiniz. Bazen insan kendini bile anlayamıyor. Burada neye ihtiyacınız olduğunu fark etmek. Belki bu ara kendi kendinizle kalmaya daha çok ihtiyacınız olacak. Uzun bir süre kendi kendinize kalamadıysanız eğer bunun etkisi de olabilir. <clears throat> Böyle bir şey var. Evet, bak hiç vazgeçmiyorlar arkadaşlar. Korkmadığınızı belirttiğiniz ya da hissettirdiğiniz halde sizi korkutmaktan vazgeçmeyen birileri var. İşte korkutmak dediğim gerçek korkutmak mı? Hayır. Ayrılmakla tehdit etmek, işte arkadaşlığı bitirmekle tehdit etmek, bir daha sana yardımcı olmamla tehdit etmek, uzaklaşmakla tehdit etmek. Anlatabiliyor muyum? Üstü kapalı veya açık açık. Belli değil ama burada diyorsun, bu beni artık korkutmuyor ki. Bak siz bir şeyden ne kadar korkarsanız o o kadar tesirlidir. Siz eğer yalnız kalmaktan korkmuyorsanız kimse de ben senin arkadaşın olmam bundan sonra ben de seninle buraya gelmem diye sizi tehdit edemez. Burada aslında siz o enerjiye geçmişsiniz fakat karşınızdakiler bunun farkında değil ve hala bununla sizi korkutabileceğini düşündüğü için sanıyorum bu tavrını sürdürüyor. Ama zamanla vazgeçeceklerdir diye düşünüyorum. Evet. Bir de koza gibi böyle kendi kozanıza çekilmek, sizi tamamen tek başınıza yaptığınız bir şeyin mükemmel derecede rahatlatması. Bak normalinden çok daha iyi gelmesi. Ya işte mesela canın sıkılıyorsa resim yap, değil mi? Resim ben de yaparım, siz de yaparsınız. Fakat resim bana göre olmayabilir. Ben sabırsız bir insan olabilirim. Resim yaparken işte aklımı oraya veremiyor olabilirim. Ama siz yaparken müthiş derecede bir ilham almak, işte sizi inanılmaz derecede oyalaması, işte sıkıntılardan tamamen uzaklaşmanız bu olabilir. Burada böyle bir şey var diyor. Başkaları için sıradan ya da standart olabilecek şeyler sizin için farklı anlam taşıdığı için burada tek başınıza yaptığınız bir şeyin size inanılmaz iyi gelmesi ve resmen bir pozitif enerji yüklenmesi yaşıyorsunuz. Bunu gösterir. Son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. Lütfen buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar TikTok'ta da varım. Birkaç aydır TikTok'ta da varım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada da yine buradaki burç videolarımı oraya da yüklüyorum ama burada daha erken paylaşıyorum tabii ki. Burçları yine burada takipte kalabilirsiniz. Ama TikTok'ta canlı yayınlarım oluyor. Normalde özel bakım yapmıyorum. Sadece canlı yayınlarda tarot bakımı yapıyorum. İlginizi çekerse oradan da beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.